Vakti sardı yine hüzünler, kalbim yangın yeri, gel kurtar beni senden. Akşam vakti dolaştım sokaklarda, yırtık bir afiş, seni gördüm duvarda.
Beynim yanmış ya, sen bana yardım et.
Sigaramın dumanına sarsam, saklasam seni. Sigaramın dumanına sarsam, saklasam seni. Gitme gitme gittin yollardan, dönülmez geri. Gitme gitme el olursun sevdiğim, incitir beni.
Gesi bağlarında dolanıyorum, sevdiğim yarim, aman aranı bir tek selamına güveniyorum. Hey Allah'tan korkma. Sana da ay unuttum, beynim yandı gençlik. Sana bana
Nikah
nikah masasına oturdum işte. Hiç yoktum hesapta ayrılık. Nasıl başlıyordu?
Hocam nikahına beni Nikahına beni çağır sevgilim, İstersen şahidin olurum senin.
2, 3.
Bu adam kim diye soran olursa, eski bir tanıdık dersin sevgilim. Hayaller kurardık biz yıllar önce, hiç yoktu hesapta ayrılık bizce. Bilirsin ne kadar görmek isterdim beyazlar içinde seni öylece. Hocam, hocam diğer otobüsten selamlar var arkadaşlar. Onun da selamı hocam.
O zaman baba baba.
Neler var?
Sen kalbimin mehtabısın, güneşisin. Sen ruhumun vazgeçilmez bir eşisin. Bir şarkısın sen, ömür boyu sürecek. Dudaklarımda yıllarca düşmeyecek. Bir şarkısın sen, ömür boyu sürecek.
Ya işte ya. Tamam ver.
Dudaklarımda yıllarca düşmeyecek. 0 kilometre yeni bir araba alırım. Mahallede kızlara ben alama atarım. Sağa çek sola çek bir çakı atarım. Gözlüğümü takar birden gaza basarım.
Vallahi hocam
Aman her yere toz dumana katarım. Yollar çıksın olsa ne yazar. Söyle yavrum beni kim tutar? Bayanam ben alayım ben bayanam. Gözlerim toz pembe. Direksiyonu çeviriyorum bir sağ bir sol. Bas gaza bas gaza bas gaza aşkım bas gaza. Kim tutar seni bas gaza. Yollar senin hiç durma. Hadi uçur beni buradan. Bas gaza aşkım bas gaza. Kim tutar seni bas gaza. Yollar senin hiç durma. Hadi uçur beni buradan. Bana ne bana ne şimdi öpeceğim. Bana ne bana ne şimdi öpeceğim. Nerelere geldik diye sorma.
Evet.
Nerelere geldik daha demin evdeydik.
Arkadaşlar.
Ben de istiyorum.
Arkadaşlar. Size benim bir hediyem var.
Evet. Hocam.
Ama şöyle.
Yapmayın yanarız.
Sözler bana uydurma adaptasyon şarkı bilinen bir şarkı.
Hangi şarkının?
Dinleyeceksiniz.
Olur mu?
Ağlamadan söylemeye çalışacağım.
Aha. Arkadaşlar herkes sessiz olsun. Herkes hocam bir dakika biraz duygusala bağlayın, beni de ağlayın biraz.
Ama ben bugün çok az, bugün inşallah son olsun.
Vallahi biz de ağlarız.
Yıllar geçse de üstünden,
İlayda video çeksin, ben canlı yayın
kalp seni unutur mu?
Canlı yayın
Çantanı alıp da gitsen, bu kalp seni unutur mu? Bambaşka bir halin vardı, sınavlar başını sardı, çözülecek sorun vardı. Bu kalp seni unutur mu? Bu kalp seni unutur mu? Kalbim seni unutur mu?
Paylaştığımız ne çok şey var. Anlatsam merciye sağlar. Sevgin içimde hep çağlar. Bu kalp seni unutur mu? Oysa düşlerin başkaydı, gelen giden sana sardı. Bu dünya sana hep dardı. Bu kalp seni unutur mu? Bu kalp seni unutur mu? Kalbim seni unutur mu? Sana worksheet veren bendim. Bu da ne vah diyen sendin. Ah ne çok fazlaydı ah derdi. Bu kalp seni unutur mu? Öğle arası pideler, hatıran var mı deler, yazsın bizi efsaneler. Bu kalp seni unutur mu? Bu kalp seni unutur mu? Kalbim seni unutur mu?
Ondan da tabii
Ağzınıza sağlık hocam.
Şu an ilk defa söylüyorum.
Hocam 100 gün kaldı.
Bu size ithaf oldu, veda şeyi oldu. Naçizane kabul buyurunuz efendim. Biraz iki büren gibi de olsa da sizi çok seviyorum.
Sesinize sağlık hocam.
Allah'a emanet olun. Bunu ben bir küçük kağıda yazıp hepinize böyle minik bir yerlerde ömür boyu saklamanız için vermeyi düşünüyorum.
Mezuniyette çığırırız hocam.
Size bir hediyem olsun, kabul buyurunuz efendim.
Ne demek hocam?
Allah razı olsun hocam.
Gel öpüyoruz hocam.
Haydi devam, siz istediğinizden devam. Yallah.
Derdim derman eyler.
Man beyler, dilim ismin neceler.
Seni ben...
Aldılar.
Hain geceler.
Hayır, gel yanına.
Söyleyek ya.
Ya.
Ya oğlum slow girme, hareketli bir şey gir.